Herkese selam. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu ve tügva üyesi Bilal Erdoğan, Starbucks'a gidince Türk kahvesi söyleyin dedi.
Starbucks'a gittiğin zaman Türk kahvesi söyleyeceksin mesela. Tamam, ben sana Starbucks'a gitme demiyorum ki. Ben sana latte içme demiyorum ki. Ama Türk kahvesine burun büküyorsan, onu böyle biraz geçmişin bir şeyi olarak görüyorsan olmaz. Yani ben gıdadan örnek vermeyi çok seviyorum. Hamburger yiyeceksin ama benim bafra pidemi ihmal etmeyeceksin yani.
Bilal Erdoğan tügva etkinliğinde konuştu ve şunları söyledi. Dindar, muhafazakar, camiye girip çıkan, Kur'an okuyan insanların Türkiye'nin teknolojik gelişimine ne denli katkılar sağladığını herkes gördü. Bu ne demektir? Gelin hep birlikte geleceğimizi kendi kimliğimizle inşa edelim. Hem kendi inancımızı, kültürümüzü daha sağlam, sıkı sıkı tutalım, koruyalım. Hem de dünyanın 21. yüzyılına damgasını vuracak işleri milletçe yapalım. Bakın şu 20 yılda nerelerden nerelere geldik, neleri yapabilir hale geldik. Uluslararası ilişkilerde, ticarette, siyasi ağırlık olarak Türkiye dünyada nasıl bir yere geldi?